Bir seçim beyannamesini alın okuyun. Bir proje kitapçığını alın bir okuyun arkadaşlar. Hangileri gerçekleşmiş, hangileri gerçekleşmemiş. 2009 yılında vaat ettiklerinin aynısını yeniden vaat ediyor arkadaşlar. Vaat etmek parayla mı? Sıkıntı yok. Nasıl olsa bu milleti yine kandırırız diyorlar. Ama bu sefer kanmayacak bu millet. Bu sefer kanmayacak. Anlattığın bütün projeler hepsi 2009 kitapçığında da var. 2009 kitapçığında olan projelerin bir iki tanesini hasbelkader gerçekleştirebilmişsin. Yapısal olarak Sakarya'ya hiçbir şey katamamışsın. Süsleyip boyayıp milletin önüne yeni bir şeyler var diye ortaya çıkarmışsın. Milletin karnı artık doydu. Allah aşkına millete böyle siyaset yapmasınlar. Millet artık yeter diyor. Belki ayıp olmasın diye onların yüzlerine söylemiyorlardır. He he deyip geçiyordur ama millet onun hesabını sandıkta soracak, inanın arkadaşlar. Bu seçim büyük bir samimiyet testi. Size öyle ifade edeyim. İnsanların düşündüklerini, anlattıklarını, değerlendirdiklerini sandığa ne şekilde yansıtacaklarını göreceğimiz bir seçim. Adam cenaze taziye sırasında yanıma eğiliyor. Diyor ki Levent'ciğim diyor, ben diyor esnafım diyor, kafamı diyor kaldıramıyorum ama diyor Allah'ın izniyle diyor sandığa gömeceğiz diyor. Adam sesini çıkarmaktan korkuyor ya. Böyle bir baskı, bir zulüm sistemi var bu memlekette. Adam yanımızda dikilmeye korkuyor ama meydanlar yine doluyor arkadaşlar. Yine Milliyetçi Hareket Partisi için meydanlar yine doluyor, Allah'a şükürler olsun. Ama böyle de bir sessiz kesimin olduğunu da bilin. Ve onlar o tokatı onlardan yiyecekler. Genel başkan miting yapamaz mıymış? Bugüne kadar miting yapabildiğimizi bütün Sakarya biliyor değil mi arkadaşlar? Yani bizim kendimizi ispat bir mecburiyetimiz var mı? Sayın Genel Başkan'ın Türkiye genelinde yaptığı gezilerin mahiyetine bakılırsa bu ay içerisinde Sakarya'da yapılan gezinin de ne olduğu ve nasıl planlandığı da ortaya çıkar. Her gittiği yerde ilçe ilçe karış karış o ili gezerek o insanların ayağına gidiyor benim genel başkanım. O insanların ayağına gidiyor ve memleketin, milletin karşısında duran bu talancıları, bu soyguncuları, bu hırsızları millete şikayet ediyor ve anlatıyor. Bugün miting yapamadı şu bundan denmesinin sebebi o ücra noktalara kadar ulaşmamızdan kaynaklanan rahatsızlıktır arkadaşlar. Ama Milliyetçi Hareket Partisi mitingini de yapacak. Allah nasip ederse Mart ayı içerisinde miting programları daha açıklanmadı. Mart ayı içerisinde inşallah Sakarya'da da miting yapmayı planlıyoruz. Eğer bir terslik olmazsa.
Ve bu meydanları bizzat samimi, Sakaryalı, bindirilmiş kıtalardan olmayan, bu memleketin geleceğinden endişe duyan ve bu milletin kurtarıcısı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni gören samimi insanlarla o meydanlarda olacak Allah nasip ederse arkadaşlar. Bundan kimsenin şüphesi, endişesi olmasın. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendini ispat mecburiyetinde olan bir parti olduğunu şu an itibariyle düşünmek saflıktır. Biz o dönemleri geçtik. Milliyetçi Hareket Partisi gücü, kudreti yüksek, kendine güveni tam bir partidir. Allah'ın izniyle de millet eğer bize bu hizmet fırsatını da tanırsa o noktalara geldiğimizde de neler yapacağımızı milletimiz görecektir arkadaşlar.